Devam edeyim ben. <laughs> ee, El-Vaide vel-Meude fil Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledilmiş. Ee, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Ee, bu diri diri toprağa <laughs> gömülen e, kız hakkında bir ey gizem bin kutilet hangi günahla katledildi? Meude, Araplar, cahiliye Arapları, kız çocukları dünyaya geldiği zaman bunu bir ee, onur meselesi yapıyorlar ve onu diri diri toprağa gömüyorlar Her kız çocuğunu mu? Her Ağzım. kız çocuğunu değil tabi. Bir Olamak. insanın ilk kız çocuğu özellikle ilk çocuğu kız olursa bunu onur meselesi yapıyor. Hmm. Dolayısıyla ondan kurtulmak istiyor. Böyle bir uygulama Olamak. var. Şimdi Ali Saidül Salam Efendimiz'den nakledilen el wa'idetu el mu'u'detu finnar Şimdi ben canar beye sorayım. El vaide ne demek? El mu'u'de ne demek? Evet doğan ve doğuranla. Buyurun siz söyleyin. Yok Hatice siz söyleyin. Şimdi hadise bir Biz anlam hadise... verdiniz. Tamam, hadise, hadise anlam vermedin. Bir tercüme kitap üzerinden hadise bir anlam verdiniz. Ben de size soruyorum. O tercümeye nereden aldınız bunu bilmiyorum ama siz kendiniz bir anlam verin. Bu kelime ne demek? Tamam, elva Ben size demek... tercümesini söylüyorum. Diri diri çık gömen kadın da gömülen kadın da anlamında geliyor. Siz söyleyin. Yanlışsa tercüme söyleyin buyurun düzeltin. Tercüme Buyurken. yanlış. Evet. Mesele şu. <laughs> Mesela şu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki bu El-Vaide ismi faildir El-Mevude ismi mefuldür. diri diri bir kadının çocuğunu kız çocuğunu diri diri toprağa gömen yani El-Mevude erkek baba yok yani bir kadın yapıyordu bunu cahiliyede genellikle yani bir kız çocuğu dünyaya geldiğinde anneyle babası onu annesiyle beraber gözünden uzaklaştırıyor. O işi yapan kadınlar var cahiliye araplarında. Kız ya, çocuğunu diriltip gömen sektör, bir, bir sektör, bir sektör bir. bu. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki el-Vahide o işi meslek edilmiş kadın ateştedir. el ha yani kendisi için çocuk toprağa gömülen kadın. Çocuğunu toprağa gömdüren, kendisi için çocuğu toprağa gömülen kadın ateştedir. Çünkü o da kendisi bunu istedi. Kendisi çocuğunu gönüllü olarak ya da gönülsüz bilemem toprağa gömülmek için götürdü. Bu e, cinayeti Peki beraberce işlediler. hadis müşkülül hadiste benim dediğim tarzda alıp da tartışılmış mı? Sizin dediğiniz tarzda sizin gibi anlayanlar bunu gündeme yani getirmişler. Demek ki Arapçasından benim dediğim tarzda anlaşılıyor ki müşküler Sizin gibi anlayanlar. anlayanlar çünkü... E, demek bir... ki Arapçasından benim dediğim gibi de anlaşılıyor. Yok anlaşamadınız yani problem. Bir dakika. Şurada demek ki tercümesinde sorun değil. Arapçasından bu anlaşılmış ki Müşkül'ün Hadis'te bu tarzı Hadis oluyor. konusunda birikim sahibi olmayan insanlar bunu gündeme getirmişler. Sizin kitaplarınızda böyle bunu da genellikle Mutezile yapar. Tamam. Ya da günümüzde bunu yani, müsteşrikler ya Mutezilesinin de, de Arapçası vardı. Bunların yine metnini gördüler. Bunlara Ama bağlamını görmediler. Arka planını bilmiyorlardı. Bunu bir sorun olarak ümmetin gündemine taşıdılar sizin gibi. Ben de diyorum ki bu bir sorun değil. Arka planına inin. Sorun Mesela ne peki? Bu. Sorun peki? sorun metin ne? ya sorun, metni sorun şu. da müsait ki Mutezile de buradan işte İşte bu Kur'an'a da gider. Bakın programın başında Kur'an'la ilgili örnekler verdim size. Değil mi? Yani hariciler Hz. Ali'yi bir Kur'an ayetinden hareketle tekfir ettiler. Mesele bir seviye meselesi. Siz bunu alır sığ bir anlayışla Allah'tan başka hüküm verecek kimse yoktur. Kim hakem tayin eder onun verdiği hükme razı olursa şirk koşmuş olur derseniz bu sorun Kur'an bağlamında da gündeme gelir. Ben de diyorum ki sorun hadiste değil sorun anlayışta ve müktesebatta seviyede sorun buradaki. Zaten sürede dolmuş idi.